Merhaba arkadaşlar, bu videomda kiraz çanta yapımından biraz bahsedeceğim. Daha önce yapmış olduğum çantayı penye ipin çevresine dolayarak yapmıştım kağıt ipi. Aynı renk ton penye ip kullanacağım ve kağıt ipimi rulo haline getirdim. Bunu kısa bir şekilde mantığını göstereceğim. Zaten diğer sıraları hep aynı örüyoruz kova şeklinde çıktığımız için. Bu tabanlardan satın almak isterseniz de Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Sol üst köşede Instagram adresim zaten yazmakta. Oradan satın alabilirsiniz bu malzemeleri. beş numara tığ ile başlıyorum. Kağıt ipi içerisinden geçiriyorum. Böyle göstereyim. Penye ipi bu şekilde yerleştiriyorum. Tek sık iğne. Her deliğin içine iki tane sık iğne yapacağım. E, kağıt ip ince olduğu için. Bakın. Her deliğin içine iki tane sık iğne yaparak bu sırayı bu şekilde böyle tamamlıyoruz. Penye ip hep böyle içerisinde kalacak. Bakın penye ip içinde. Bu şekilde döneceksiniz. Ben size göstermek amaçlı şu an bu yöntemi gösteriyorum. O yüzden sırayı tamamlamayacağım. İkinci sırada nasıl yaptığınızı göstereceğim. Hep arasından geçerek bu kısma kadar geleceğim. Daha sonra sanki o sıraya gelmiş gibi devam edeceğim şimdi size göstermek amaçlı. Buraya geldiğimde birleştirme işlemimi yapacağım. Ve daha sonra zaten penye ip burada kalıyor. Yine bu şekilde üstüne koyarak devam edeceğiz şöyle. Yine hep sık iğne yapacaksınız. Her deliğe bu kez bir kere batacaksınız. Bundan sonraki tüm sıralarda sadece bir kere batarak ve bu ipi hep şu, bu şekilde yukarı doğru dolandırarak devam edeceksiniz. Bakın penye ip içinde kalmış oluyor. Böyle dolayarak yapabilirsiniz. Bunu penye ip değil, farklı bir içine kordon ip dolayarak da yapabilirsiniz.
Daha tok ve e, sert durması için bu yöntemi kullanıyorum. Yani bütün sıralarda aynı şekilde devam, devam edecek. Sadece ilk sırada her deliğe çift batacaksınız ve ip bu şekilde hep dolanacak ve yukarı gidene kadar, yukarı dönene kadar bütün ipi dolayarak bu şekilde öreceksiniz. İkinci sırada da, üçüncü sırada, diğer sıraların hiçbirinde de artırma, eksiltme yapmayacaksınız. Sadece ilk sırada her deliğe çift batmanız yeterli. Penye ipi dolayarak kiraz çanta yapımı örneği bu şekilde. Sadece mantığını göstermek istedim. Bir de şu şekilde kiraz çanta yapımı var. Bu şekilde de isterseniz yapabilirsiniz. Bu ise yine sık iğne çift kat kağıt iple yaptım. Çift kat kağıt iple yaptığım zaman ise üç tane tek, bir tane çift, üç tek, bir çift, üç tek, bir çift yapmam deliklere yeterli oldu. Yani üç adet tek sık iğne yaptım. üç tane tek sık iğneden sonra diğerine iki kere battım aynı yere. üç tane tek, her deliğe bir tane yaptım. Dördüncü deliğe iki tane çift sık iğne yaptım. Çift kat iple yaptığım zaman da ilk sıradaki sıra e, şekli bu şekilde. Daha sonra da diğer sıralarda hiçbir şekilde artırma, eksiltme yapmıyorsunuz. Birebir aynı şekilde çıkacaksınız ve gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Zaten e, kalıp gibi bayağı sert oluyor çift kat yapınca da. Kirazları yaptıktan sonra ise şu şekilde etamin iğnesine yeşil ipi geçiriyorum. Bu şekilde tutuyorum. İç kısımdan ilk olarak sokuyorum ipi. Şöyle göstereyim. Yaprağın bundan şöyle, bir de bu kısmından ve bakın. Arkada şöyle kalıyor ve burada düğüm atıyorum. Yani bu şekilde kirazları tutturuyorum. Kirazı tutturduktan sonra ipimi buradan kesiyorum. Zaten bu ip parçaları astarlama yapacağımız için gözükmeyecek. Tutturduktan sonra e, bu yapraklar tabii ki doğal duruyor. Eğer hani e, bu şekilde durmasını istemezseniz ister iple bu ekebilirsiniz. Yani nasıl diyeyim? Bir buradan orta noktadan iple geçirirsiniz, bir buradan geçirirsiniz. Yani tamamen sizin e, istek ve düşüncenize kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra da zaten çantanın astarlama işlemini yapıyoruz. Astarını ben kendim dikiyorum. Kova şeklinde kalıp alarak astarını kestikten sonra da iğne iplikle astarını dikip yapıyorum. Kiraz çantamız hazır hale gelmiş oluyor. İnce iple yapılan ürünleri çok nadir anlatıyorum. Çünkü çok uzun süreç aldığı için anlatımını maalesef yapamıyorum. Çok istek geldiği için bu kiraz çantayla ilgili kısaca size mantığından bahsetmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol butonuna tıklamanız yeterli.